Tadını çıkarmalıyız.
Merhaba arkadaşlar. Size Counter Strike Portable oynayacağız.
Evet, Yaşar Kemal aramızdan ayrıldı dedik. Onun sözlerini sizlere, yani daha doğrusu yazdıklarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz ama buradaki konuklarıma da söz vermek istiyorum.
Tuncay Host. Buradan seçiyorsunuz böyle. Bunlar var. Böyle.
Yaşar Kemal'le ilgili onun ardından belki iki cümle etmek isteyecekler.
Hangisi olsun bir dahaki bölümde siz seçerseniz böyle.
Aslı, ne demek istersin?
Yani direkt kırfısına.
Ya tabii çok tam edebiyat bir çınar herkes açısından, hepimiz açısından.
Kırfısını. SWAT. Ha, doğdum bile.
Edebiyatla üstünkörü ilgisi olan biri bile Yaşar Kemal'i okumuşluğu var.
FPS'si de 60 falan. Yana FPS'de görünüyor şu alta doğru olan işarette.
Ama bugün iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, Türkiye'de bugün Yaşar Kemal'in hayatını tekrar televizyonlarda dinlerken hak ve özgürlük mücadelesi, demokrasi mücadelesi o kadar uzun zamandır devam ediyor ve o kadar insan yorgun düşmüş ki Yaşar Kemal'in hayatını dinlerken 50'de gözaltı, 60'ta şöyle oldu, 70'te yargı, 80, 90 artık yani hani hala biz aynı mücadeleleri veriyoruz.
Altın üstündeki FPS yazıyor öyle. Warning errors. Visible 1'miş. Visible ne ki? FPS eksiliyor. Yani şu video çekerken ki özelliğini, güzelliği şu yani.
Kuşaklar değişiyor, mücadele devam ediyor. Birincisi bu.
Şurada FPS gözüküyor.
İkincisi söylemek istediğimde demokrat insanlar her konuda demokrat.
Kaç FPS ile çektiğini görebiliyorsun. Normalde tabletlerde öyle bir şey yazdığı yok.
Yaşar Kemal sadece bir edebiyatçı değil, sadece bir Türk değil, sadece bir demokrat değil.
Ben de çok kişinin kullandığı SCR Pro'yu kullanıyorum. Screen Recorder Pro.
İfade özgürlüğü davalarında da var, sınıf mücadelesinde de var.
Free'si de var ama ben Pro'yu kullanıyorum.
Efendime söyleyeyim, zamanında 1950'lerde bir anı okudum. Sanıyorum 50'lerden kalma. O dönemde Anadolu'nun her yerinde kiliseler yıkılırken Cumhuriyet Gazetesi'nin muhabiri olarak Akdamar'ın yıkılmasını engelliyor.
Zıpla zıpla zıpla. Şuraya zıpla. Zıplamaya çalıştım da niye kimse yok?
Cumhuriyeti arıyor, işte valiyle konuşuyor falan.
De şuradan ilerleyelim. Acaba biraz önce buradan mı geçtim?
Yani bir insan demokrat olduğu zaman hak mücadelesi olan her alanda yer alıyor ve bütün bu kimlikler arasında bir geçişkenlik var.
Hayır, şurada iki tane daha vardı. Şuradan.
Bunu da insan ister istemez Yaşar Kemal özelinde düşünüyor.
Bakalım başka.
Salih Bey, siz ne diyeceksiniz?
Üst katı var.
Evet, yani Yaşar Kemal Anadolu ve Mezopotamya'nın derin kültürel damarlarından beslenerek gelmiş büyük bir üstad yazardı.
Ve kimse yok. Ben nasıl oynuyorum? Ben şimdi kimlerle oynuyorum ki? Dur bakayım, şuraya girdim mi ne oluyor?
Doğrudur, kendi ana dilinde konuşamadı, kendi ana dili olan Kürtçe'de yazamadı ne yazık ki.
Bir şey olmuyor.
Zaten o Anadolu halklarının tümünü, Kürtlerin, Türklerin ve diğer tüm halkların kültürlerinin bir bileşkesiydi, bir harmanıydı.
Hayır. Ne olduysa.
Belki bunu böyle anlamak gerekiyor.
Eskiden ikiye bir adamlar bizi öldürüp öldürüp duruyordu.
Şimdi tabii yani o büyük eserlerinin yanı sıra, o İnce Mehmet ve diğerlerinin yanı sıra aslında işte Fırat Suyu, Kan Akıyor, Baksana diyerek aslında Rumların, Ermenilerin, Kürtlerin acılarına en son bir ayna tuttu.
Şimdi ne olduysa bir gariplik var. Bu oyunda bazen zombili de olabiliyor böyle. Maplere göre değişiyor. Game starts. Ha, şimdi başladı.
Onun en büyük hayali şüphesiz Türkiye'nin barışıydı.
Herhalde o bir tur gibi bir şeydi.
Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yollarla çözümüydü.
Tur gibi bir şeydi. Game Starters yazıyor. Onun bir de sesi çok güzel oluyor ama.
Ne yazık ki bu hayalini görmeden Aramızdan ayrıldı. Belki bugün tartışma konumuz olan Kürt meselesinin barışını eğer birisi anarsa ona olan barış borcumuzu bu şekilde eda etmiş oluruz.
Ben açmayacağım. Canım istemiyorsa bastırırsa ya. Bakalım şuraya bir ay kesin yok bizden canım giderse.
Umarım çok kısa bir süre içerisinde Yaşar Kemal'in hayalini gerçekleştirmiş oluruz ve Türkiye halkları olarak barış içerisinde yolumuza devam ederiz.
Bir sürü bu ben yaptım artistlikler. Kimse yok. Tamamdır.
Evet, ben
Mermim tamamen doldu. Şimdi gelin lan. Dalmaya mı kalkışıyorsunuz? Yoksa mamaya mı karışıyorsunuz?
Bardaklar o taraftaymış Hasan gel.
Tamam, misafir de götürelim.
Dur konuşma.
He?
Bizden açıklama mı yapıyor bu?
Bay Medon, o bizden değil. B yazanlar bizden oluyor.
Adana, oh.
Sen ne diyorsun Hasan?
Aradım kendisini, tebrik ettik.
Sen ne diyorsun Hasan?
Zekalı. Counter terrorist bir kişiyi öldürdüm mü? Ya da başkasının takımdan öldürdüm mü? Oyunu kazanıyorsun sadece bir kişi. Biz de counter terörist. Teröristler var. Bir de counter teröristler var. Biz counter teröristler.
Lan ne diyorsun sen kendi kendine lan?
Cafer abi nerede?
Bilmiyorum. Gelmedi mi?
Gördün mü?
Gözü yapıyor bu akşamlarda.
Adam öldü ya.
Geziniyor mu?
Kalk lan düzgün aç kalk. Tuncay. Kalk kalk düzgün kalk. Kalk.
Geziye çıkmışım ben bu akşam.
Vay dedim.
Nerelere gezmişim ben bu akşam.
Dedi Kürtler anlaşmışlar galiba dedim bu ne Kıbrıs Siz görüyorsunuz da biz görmüyoruz bu Kürtlerin anlaştığını.
Neredesiniz lan o? Ulan neredesiniz lan oğlan?
Bunların mahallesi tam şey işte.
Ulan
Evet.
Demek ne yapayım?
neredesiniz lan? Aya bunların Game Starters.
O sen açıklamasını dinledin mi? Yok.
Bir tespit alayım.
Mesela gerekiyor yok burada. No, burada adamlar doğuyor.
Ne oldu sen şey gibi konuşuyor böyle.
Counter Terrorist.
Ne gibi?
O çarpı bir de herhalde headshot olunca oluyor.
Sen deli gibi. Yok deli Bedirler devrim yapacak dedi.
Kim?
Dilan bana
Dilan.
Headshot'ım.
konuşma yapmış ya.
Ha.
Dinledin mi?
Hepsi benim sayemde kazanıyorlar.
Tam açtım, sen geldin, kapattım dedim sonra dinleyeyim. Sesi boş ver.
Benim sayemde benim.
Kuvvetli dinle, kuvvetli konuşmuş. Ben aradım, tebrik ettim.
Ses sistem.
Biz İbrahim Kaypakkayaların, Deniz Gezmişlerin, bilmem kimlerin
Şuraya bak kanka.
Kim hazırlamış?
Bir de
takipçileriyiz. Kendisi de ben hazırladım. Bilmiyorum da anası hazırladı.
Bunu ben arkadaşlar APK'den diğer gezini buldum.
Anasıdır büyük ihtimalle.
Kuş. Hoş bulduk.
Biz işte İsmail Çayanların, ben bir cezaevi Türkiye devrimcilerin bir ailenin kızıyım.
Ya sana hoş buldum. Vay be. Gezerken cepte de buldum. Bilgimiz
Babam da filan da işte yani.
Kaybetmiş.
cepte.com.
Ha.
Ha?
Bir bul.
He?
Yaşar Kemal
Ne oldu abi?
Öldü.
Ne oldu?
Ne yani gidiciydi.
Error 1 olmalı. Yanlış.
Ya bir toplam içerisinde bir adamın bu kadar hastanede yerde kalması bile büyük bir başarı yani.
Yanlış şeyler oluyor. Burada yanlış şeyler oluyor kanki. Yeniden SWAT 0.
Bir de adamın bünyesi sağlammış.
Hayır counter.
Helal olsun ya. Büyük bir De sosyalist.
Auto join. Ya terörist olak ya.
Oldu
Peki
Ne?
En son başta
Shoot.
O iyi olur ya.
röportaj yapmışlar. Demiş ki ne istiyorsun? En son şey istiyorum.
Bize mi yükseldi? Bana mı öyle geldi? Ben niye burada Ukrainians.
Türkiye'deki işte bu HDP o zaman parti olmuş ya. Bir gün işte sosyalistlerin iktidarını hissetmek istiyorum demiş.
Auto join SWAT. İlk böyle
Farkında ki
O da
şey
yaşamayı
öyle çok samimi inanan bir adam, şu şeydir öyle.
yaptığınızda
O da yakın bir adam.
daha doğmadığınızda
Genç.
He.
şey adamları
şu berbat.
Hep kilise kapıda.
izliyorsunuz. Bu vurma
He.
Şey, o çok iyiydi o.
tuşuna tıklayarak değiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Neydi adamın adı?
Şu şey
Daha doğmadım ben. O yüzden böyle de vurma tuşuna tıklayarak değiştirebiliyorum.
Barış bir atanın babası ya neydi o? Ondan sonra Vedat Türker'di herhalde.
Herhalde şimdi doğdum aynı.
Vedat Türker.
Tabii.
Şu şeyi yazmıştı o adam.
Yeni doğdum. O kadar yaşlıyım ki yeni doğdum.
Fatma Gül'ün suçu ne falan onları.
Dur kim bu? Ha biz oyun yeni, adam yeni herhalde yeni başlamış.
Hala da adam o kafa şeyi var ya, hafızası şeyi konuşuyor.
O da samimi.
Kepi.
O daha büyük, o 95 falan.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
O şeyden büyük, Yaşar Kemal'den büyük.
Bunlar zombiler, zombi.
Ama adam cin gibi ya.
Gel kanki.
Geçen bir ay önce, birkaç ay önceydi, evinde bir röportaj yaptılar yine.
Dur bu niye yok oldu?
Evet.
Burada mı doğuyorlar
He.
Ama çok
zombiler? Oy.
Diyor ki sosyalistler, Kürtler bir araya geldi diyor.
Yok ben zombiyi beğenmedim. Monster olalım.
Şey en son şey o, sosyalistlerle Kürtler bir araya geldi diyor. Onların diyor bir gün diyor iktidar olmasını hissetmek istiyorum diyor.
Birazdan ben de doğacağım. Monster olarak.
Yani artık göremeyeceğini biliyor bu kadar.
Ha, böyle güzel bir şey yani.
<laughs> Hissetmek istiyorum diyor yani.
Dur bir daha monster diyelim.
Ayşe Hanım nasılsınız? Ne var ne yok?
İyi Cafer Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi doğdum.
Ne ediyorsunuz?
Sağ olun.
Hiç sesiniz solunuz çıkmıyor.
Şuna bastım mı vuruyoruz. Ay kim bana vurdu lan?
Evet, evet.
Vallahi ne yapıyorsun?
Ya monsterım lan.
Çalışıyoruz ya.
He.
Baya baya böyle şey
7-24.
Bayağı şey konuşmuş öyle.
Kılıçdaroğlu'yla konuşuyor.
Zaten sen ne görüyorsun sürekli?
Kim var valla?
Bunun rengi şeymiş ha.
Terörist bin.
Ne?
Şu.
Biz terörist miyiz?
Sen ne görüyorsun?
Neyiz biz, zombi miyiz?
Hepsinde görüyorum ben.
Sen nasıl hepsini görüyorsun?
Ver bakayım hadi.
Sen ne? Mavi siyah mı görüyorsun?
Monster'ız. Ben monster olacağım dur.
Şuradaki mavi siyah. Buradaki altın sarısı beyaz.
SWAT 0 olmaz. SPK SPK
Şuradaki de kahverengi.
Ona ne oluyor Hasan o elbise?
Allah Allah. Hepsini ben mavi siyah görüyorum.
Counter terörist o.
Ha.
Sen ne görüyorsun baba?
Ne oldu lan?
Bir üç tane değişik renk görüyorum.
Mavi siyah.
Yok, hepsini mavi siyah görüyorum.
Error.
Yok.
Mavi siyah. Ondan sonra kahverengi parlak mavi, şey beyaz mavi karışımı bir şey neyse o.
O ne elbiseler Hasan? Ha?
FPS amma ve yüksek.
Öbürü de kahverengi beyaz.
House House yazıyor. Simpsons House
Dinle.
Dinle dinle.
neyse var.
Dilan'ın konuşmasını dinleyin.
He he dinledim.
O çok konuşmuş.
He.
Ya neresi bura?
Hangi renkleri?
CHP ilçe.
Biri mavi, biri biraz açık
Parti işte ya.
Hasan oraya koyayım, ayağın çarpar ha.
mavi, gri.
Bir de Hasan diyor
Tam yerine koy.
Bu tarafa.
Sende renk var mı?
Şuraya koy, şuraya Hasan Hasan.
Beni mi? Bu tarafa koy.
Yani şu
gri yok ya. Beyaz beyaz.
He ya açıkladılar
beyaz.
Yine kepiye bastım.
televizyonda ya. He? O 6'da 2'den
Biraz önce de kepideydim.
Neymiş Hasan?
2'den falan diyor, o da ayarlarla ilgili mi?
SWAT 0.
Bir bak lan.
Peki.
He?
Monster nasıl oluyordu?
Neymiş yani?
Ya bu her göze göre değişen bir renk.
Renk
Niye ben de aynı gördüm renk.
Yani şimdi biz elektrikçilerde işte şey vardı, aydınlatma dersi vardı.
Heh, Monster. Ben Monster olarak doğacağım.
Mesela sarı ışık getirdiğin zaman ya çok ilginç bir şey var. Şimdi renkleri koymuşlar böyle şey nasıl diyeyim?
Dinleyelim.
Kumaşları denelerce lambanın rengini değiştiriyor.
Ben Monster'ım, doğdum herhalde. Çünkü sanırım yürüyebiliyorum.
Bir grupta hep siyah görüyor. Hiç görmüyor gözün yani.
O şey kaynak şey değil mi?
Ben şimdi doğdum işte.
Işığın dalga boyu değişiyor ya.
Tam doğdum. Hayır git.
Dalga boyu değiştiği için hepsini göremiyor.
Lan git lan.
En şey ışık beyaz ışık. Mesela şu yollardaki sodyum buharlı lambalar var.
Ne yapıyorsun kanki? Dur dur kanki. Dur.
O iyi aydınlatır ama renk detayı yoktur
Ne oldu şimdi bu silahlara veda çağrısı oldu birden?
Ne oluyor lan?
şeylerde, yollarda. Dikkat ederseniz.
Daha
Birdenbire kaç aydır bunu konuşuyorlar?
Aa, ne vuruyor, ne vuruyor, ne?
Mesela yeşil bir elbiseli bir adam siyah gözüküyor.
Dur, zıpla zıpla vur, zıpla vur, zıpla vur.
E ne itiraz
Maddeyi açıkladılar.
Nasıl
Antlaşma maddeyi.
kabul ettiler şeyi birlikte
zıplıyorsun lan sen?
Hem ışık
açıklama.
Oh, wow, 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 wow.
hem uzaklaşmayı açıkladı.
Ben erkek olacağım. Ha.
Bilmiyor muyuz bir ay?
Hem
Feti.
Zaten onu görüşüyorlar.
farklı dalga boylarını
O neyse.
Kabul ettiler.
algılıyor.
O konu başlıklarının onlar olduğunu
Yani gözün şeyi değişmesi
Ben Feti dedim.
kabul etti.
normal diyor. O şekilde açıkladılar.
Onlarla birlikte açıkladı. Daha önce kabul
Feti.
10 maddeyi kabul etsin.
etmiyorlardı.
Ha.
Kabul etti bir bu şey dedi.
Yani daha önce biz bunu kabul etmeyiz.
Bülent Arınç.
Önce şey yapsınlar.
O silahları bırakma çağrısı da
Ya daha önce çağrı yapsınlar.
Ana zaman
Silah
12.
doğacağım ben.
önce olsun. Karar alsınlar. Ondan sonra biz bu başlıklarla müzakereye başlayalım dediler.
Ne örüyorsun Ayşe? Bir şey örüyordun.
Biliyorlardı.
Bak şimdi açıklama yapmış.
Bunu söyledik herhalde.
Ben şeyle, boyunluklarla kaplardım.
Bugün de yok biz başlayalım.
HDP heyetiyle Yalçın Akdoğan ortak açıklama yapmışlar.
Sen mi Kendine mi örüyorsun? Yok ki şimdi kendime kalmadı.
Ha.
Ben nasıl Feti o?
Hepsini millete verdim. Şey,
Bunlar Feti mi?
Ondan arkasında Selahattin Demirtaş da Arınç istifa etmesini
Ve biziz.
Yaptım iki tane.
tavsiye ederim demiş.
Ne
Senin o da.
Arınç'ın
Ben yanına yaklaşayım, sonra da alırım çünkü sen oyala, ben de sana
Ya Arınç hep böyle şerefsiz şerefsiz açıklamalar
Yok ya.
geberteyim.
Değil.
Şunu şunu.
Selanik. Selanik değil.
Ha! Yaptın mı?
Bir tek bir birini örüyorum, birini üstüne alıyorum ya, onu bırakıyorum.
Fate win şey Monster win diyecek. Neyse ben cute diyeceğim. Başka bir map olsun istiyor.
Senin bir tarafını söktürüyor ya.
Onun için böyle geliştiriyorum.
Da niye çıktıysa.
Benim değil ki.
Hani diyelim ki bırakıyorum he.
Bırakıyor.
Kime?
Kaç dakika olmuş hemen bir bakalım.
He.
Oyun çıldırdığına göre burada bitirebiliriz.
Belki 20 tane.
Niye?
Senin arkadaşlar ben arıyor.
Yani iyi, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.